Bir hayal düşünün. Sıradan bir otomobilin sadece suyla çalışabildiğini. Petrol yok, emisyon yok. Sadece su. Stanley Meyer bu hayali gerçeğe dönüştürdüğünü söylüyordu. Düşük voltajla yüksek verimli hidrojen üretimi sağlıyordu. Sistem o kadar basitti ki bir çocuk bile arabayı çalıştırabiliyordu. Ama bin dokuz yüz doksan sekizde bir akşam yemeğinden sonra aniden yere yığıldı. Kardeşi onun son sözlerini böyle anlattı. Beni zehirlediler. İcadıysa onunla birlikte kayboldu. Başka bir isim Tom Ogle, motorları devrimsel biçimde değiştiren bir sistem tasarladı. Yakıtı buharlaştırarak içten yanmalı motorları yüzde doksan daha verimli hale getiriyordu. Aracını bir gazeteciye test ettirdi. Sonuçlar gerçekti. Ama bir gün prototipin bulunduğu atölyesi kül oldu. Kısa süre sonra da genç yaşta hayatını kaybetti. Ogle'ın icadı sır oldu. iki bin dört yılında tanınmış fizikçi Eugene Mallove soğuk füzyonun bastırıldığını iddia ediyordu. LENR denilen düşük enerjili nükleer reaksiyonlar geleneksel enerji kaynaklarını tehdit edebilirdi. Ancak Mallove ani bir saldırıyla öldürüldü. Paul Panton plazma bazlı bir yakıt sistemi geliştirmişti. GEET adını verdiği bu sistem atık sıvıları bile enerjiye dönüştürebiliyordu. Ama tesisine sabotaj yapıldı. Sadece geçmişte değil, yakın zamanda da mucitler ortadan kayboluyor. Karen Waterhorn, Don Wiley, hepsi alternatif enerji üzerine çalışan insanlar. Peki tüm bunlar sadece bir tesadüf mü?